Terazi burcu erkeği cinsel yaşamında nasıldır? Öncelikle zarafete çok önem veren bu erkek için eş seçiminde tabii ki eşinin zarif ve temiz ve güzel gözükmesi çok çok önemlidir. Mekan olarak da tabii ki zarafet, temizlik, titizlik önemli olduğu için de bu eş Terazi burcu erkeği tabii ki kendisini çok daha güvende ve çok daha rahat hissedecektir. Fakat kendisi biraz enerji olarak da aktif olacaktır ama karşısındaki insanın çok fazla aktif olmasından zaman zaman hoşlanmayabilir. Dolayısıyla kendisini rahat hissettiği zamanda, rahat hissettiği mekanda, kendisinin istediği zamanda olmasını isteyecektir genel olarak yaşamında, cinselliğe bakış açısında kendi özgürlüğü, kendisinin rahat hissettiği yer ve zaman çok daha önemli olacaktır. Zarafet bir terazi burcu erkeği için çok önemlidir. Onu gerçekten fazlasıyla heyecanlandıracaktır.